İki tane oğlum var. İkisi de geliyorlar. İnanılmaz güzel, temiz, nezih. Hocalarımız çok iyi. Spor yapan çocuklar her zaman her yönden daha iyi oluyor. Öyle düşünüyorum. Spordan önceki hayatımızla şimdi havuzla beraber onlar için büyük bir aktivite oldu bu. E, ve ben bunu bırakmalarını istemiyorum. Çevremdeki herkes de gelmek istiyor. Herkese de tavsiye ediyorum. Gelin, görün. E, çok güzel, mükemmel. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı bizlere sundukları için inanılmaz mutluyuz.
Evim uzak olmasına rağmen çift vesayet değiştirerek buraya kızımı getiriyorum. Çalışanlar çok güler yüzlü, çok ilgililer. İlk baştan kayıttan itibaren çok iyi güler yüzlülerdi ve yardımcı oldular. Hep gitmek istiyorum. Götürebildiğin yere kadar dedi. Sürekli devam etmeyi düşünüyoruz. Başkanımıza teşekkür ediyorum yardımlarından dolayı. Çocuklarımızı düşündüğü için teşekkür ediyorum.